Lan ne yapıyorsun sen?
<laughs> Kimi izliyorsun?
Haber haber.
Mandela'yı mı? Ne diyorlar?
Video mu yapıyorsun?
Aha.
Tamam yap yap.
Video, evet.
Tamam.
Tamam mı?
Geç.
Ne diyorlar Mandela için?
Burada göster. Tamam geçti.
Tamam.
O
Sen söyle bir de özetle bize. Ne diyorlar?
yeni bir film çıkacak. Mandela bir bibliografisi. Onun bibliografisi.
Ha. Ne zaman çıkacakmış?
Ne zaman bilmiyorum.
İyi hadi bakalım.
Şimdi seni takip et. Ben gideceğim öyle sen takip et.
<laughs>
<laughs> Başka bir isim yok mu?
Oraya kadar gitti. <laughs> Gidemem. Hadi götür gel.